Görev tamamlandı. Çıkarma noktasına gidiyorum. Mesafe 8 kilometre. Tamam. Karargah, karargah. Ben Engerek. Dost kuvvetler çıkarma noktasına doğru ilerliyor. Tamam.
Gözünü dört aç, bizimkiler geliyor.
Engerek burası karargah. Dikkat edin. TS-129'a 12 yönünden düşman kuvvetler yaklaşıyor.
Koordinatlar ne?
Hedef orta mesafede yolun ortasında. Araçta şeritte doldurulan silah var.
Tam mesafe.
850 metre ve yaklaşıyor. Rüzgar 4'te 3 güçte, 2 derece sola at. 900 metrede yolun tam ortasında olacak.
Kilitlendim.
Görüyorum. Hazır olduğunda ateşle. Tam isabet.
Karargah Engerek konuşuyor. Düşman hedef vuruldu. Tamam.
Engerek burası karargah. Mesajını aldık, tamam.
Haber ver, gitme vakti.
Karargah Engerek konuşuyor. Görev tamamlandı, toplanıyoruz.
Lanet olsun.
Engerek dikkat edin. Orta mesafeden daha büyük bir düşman kuvvet yaklaşıyor.
Bu kadar yakında düşman olmamalıydı. İri ağaç. 675 metre, saatte 45 kilometre, 1 milim öne. Makineliği hedef al. 900 metrede rüzgar 4'te 3. Hazır olunca ateş et. Tamam, hazır ol. 902. Rüzgar 4'te 3.
Görüyorum dostum, görüyorum.
Hazır olunca ateş et. Nerede olduğumuzu bilmiyorlar.
Ya şansa tuttururlarsa?
Karargah, karargah Engerek konuşuyor. Düşman güçleri durduruldu. Dost kuvvetler çıkarma noktasına devam ediyor. Küçük silahlı düşman kuvvetlerin dolaysız ateşi altındayız. Tamam.
Karargah, beni duyuyor musunuz?
Bizi derhal alternatif bir çıkarma noktasından alın.
Telsizi kapatın. Olmamamız gereken bir ülkenin 8 kilometre içinde çok iyi eğitimli askerler.
Lütfen şu anki konumumuzu bildirin, tamam.
Sağ salim döneceklerine eminim. Şimdi kapatın telsizi.
Telsiz odası, beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz?
Pekala, bitirin işinizi, gidiyoruz.
Beni...
Kabloları çıkarın.
Çapraz kontrol edip toplayın.
Emredersiniz.
İstihbarat hava desteği olmadığını söylemişti.
Hemen haber ver.
Lanet olsun, kanal kapanmış. Bu imkansız. Telsiz bağlantısı kopmuş.
Bizi burada bıraktılar. Merak etme, yuvaya döneceğiz.
Donnie! Donnie!